Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kablosuz kulaküstü kulaklık telefona nasıl bağlanır? Bunu göstereceğim sizlere. Kulaklığımızın markası P68. Şimdi başlayalım. Önce kulaklığımızı açıyoruz. Evet, kulaklığımız açıldı. Gördüğünüz gibi ışık yanıp sönüyor. Eğer açılma belirtisi yoksa şarja takmanız gerekiyor arkadaşlar. Telefonumuzu elimize aldık. Bluetooth menüsünü bu şekilde basılı tutarak açıyoruz. Arama sonucunda evet, ismi çıkıyor kulaklığımızın. Şu anda bağlandı. Yine buradan da ayarlarını yapabilirsiniz. Yani telefonunuzun sesini kulaklıktan duymak istiyorsanız, yine kulaklıktan konuşmak istiyorsanız ve benzeri diğer ayarları da buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi test edelim. Gördüğünüz gibi bağlantı başarılı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.